Evet sevgili Esra'cığım hoş geldin. Esra Ezmeci Türkiye'nin en sevdiği psikologlardan ve gerçekten gönülden gönüle bir köprü kuruyoruz onun sayesinde.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Pembelerle ne kadar güzel olmuşsun, ruhumu açtın.
Böyle bahara girerken böyle pembe giyeyim dedim ki böyle gönlümüz, ruhumuz pembeleşsin.
Evet. Açılsın valla. Yani şu anda ekran başında olup da kendini kötü, kötü hissedenler varsa lütfen kendinize önem verin, kendinize değer verin değil mi? Kalkın, bir duş alın, saçınızı tarayın, ne bileyim yanaklarınıza bir allık sürün.
Gülerek başlayın.
Evet.
Aynada gülme egzersizi. Nelere sahipsiniz onları düşünün.
Aynada gülme egzersizi nasıl?
Evet, o kadar iyi geliyor ki.
Nasıl?
Çünkü güldüğümüz zaman serotoninimiz tetikleniyor. Ama tüm kaslar çalışması lazım. Ağzına kalemi alıyorsun.
Böyle. Pardon. Şunu vereyim daha şey.
<laughs> Bu.
Kolonya sürelim. Ha, evet.
Hmm.
<laughs> Yap bakayım. İyi.
<laughs> Ama bütün kasların şey yapması.
İyi.
<laughs> Hayır.
Aa, bu sahte bir şey oluyor ya.
Vücut, yani yüzümüzdeki kaslar ve gülme kasları bizim serotonin.
Allah muhafaza, çirkinliğime bak.
<laughs>
<laughs> Bunu kimsenin yanında yapmayın.
Bakın. Hmm.
İyi, iyi.
<laughs>
<laughs>
Evet ama <laughs> bak güldürdü bizi işte.
Zaten bir şey söyleyeceğim. Doğal olarak bunu buraya koyduğunda <laughs> şu, hayır, çirkinliğim, ben çirkinliğimden gülerim yani.
<laughs> Gülme geliyor değil mi? Ya senin çirkin olman imkansız.
İyi. Olur mu canım Allah aşkına? Şu tipe bak, bak gel.
Hayır bak. Bak böyle de çok da.
İyi. <laughs>
<laughs>
Gülün gülün. Şimdi diyeceksiniz ki yani hayatımızda gülmemizi gerektirecek hiçbir şey yok. Gülmek için, gülmemek için bahane değil de gülmek için çare arayın.
Çok doğru bir şey.
Gülmek iyileştiriyor çünkü.
Bir de sahip olduklarımızı bilmiyoruz. Aslında ne kadar çok şeye sahibiz. Şurada bizim oturabilmemiz, konuşabilmemiz, seni görebilmeme için bunun bir tanesini elde edebilmek için her şeyini verecek insanlar var.
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Tabii.
O yüzden sahip olduğumuz her şey, biz e, devamlı sahip olduğumuz için onların kıymetini bilmiyoruz. Her gün kendimizi hatırlatsak nelere sahibiz, olumlu özelliklerimiz neler, şimdiye kadar neler başardık.
Bilmiyoruz. Değil mi?
Bunları hatırlatan insanı iyi hisseder, unutmamak lazım.
Evet, hazır mısınız dertleşmeye? Telefon numaralarımızı sevgili yönetmenim ekrana getirdi. sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir canlı yayın telefon numaramız. Her türlü derdiniz olabilir. Mesela dün akşam eşinizle kavga etmiş olabilirsiniz. Çocuğunuzla anlaşamıyor olabilirsiniz. Ergen çocuğunuza söz geçiremiyor olabilirsiniz. Kayınvalidenizle problem yaşıyor olabilirsiniz. Aldatılmış olabilirsiniz. Benim aklıma gelen bunlar.
Hı hı.
Sizin yaşadıklarınızı anlatmak ister misiniz? Sizi canı gönülden dinliyoruz. Ve bakın bunu hep Nuray Sayarı der ki derdini lütfen akrabana, eşine, dostuna, bir başka kimseye anlatma. Beş çayının yanında kek yaparlar seni. Çok doğru.
Kesinlikle öyle.
Bunu kime anlatacaksın? İşin uzmanına anlatacaksın. Şimdi biz hep niye bir e, psikolog eşliğinde ilerliyoruz? Gerçekten yön veriyorsun insanların hayatına. Çok teşekkür ediyorum Esra'cığım sana.
Evet, ben çok teşekkür ederim böyle imkanı sağladığın için.
Şimdi sorularla başlayalım.
Tamam.
Sonra da seyircilerimizi canlı yayına alalım. Hadi enerjiniz bol olsun. Derdiniz neyse hiç sıkmayın kendinizi. Çünkü mevsimler gibi dertlerde, değil mi? Yaz geliyor.
Kış geliyor, bahar geliyor değil mi? Hep kışı mı yaşıyoruz?
Hayır, mutlaka.
Dertler de mevsimler gibi. Yalancı, geçici yani. Ee, evime tadilata gelen adama aşık oldum demiş.
Hmm.
Her hafta tadilata gelsin diye iş çıkarıyorum. Duygularımı kendisine söyleyemiyorum. Ne yapmam lazım?
E, bekar biri herhalde diye düşünüyorum, herhalde öyle bir şey ayrıntı vermediyse.
Bilmiyorum, ayrıntı vermemiş.
E, şimdi tabii ki olabilir. Şimdi sık gördüğümüz insanlara söylemez.
Zaten evli biri açıp bunu söylemez herhalde.
Valla söylüyorlar artık ya, ben de şaşırdım.
Ha?
Onun için bir sorayım dedim. Ee, şöyle bir şey, aslında her gün gördüğümüz, daha çok yakın temasta bulduğunuz, e, bulunduğumuz, böyle işte onun gücünü görebildiğimiz kişilere duygusal bir şey beslemeye başlayabiliyoruz. Eğer gönlümüzde boşsa.
Öyle mi?
Mesela nasıl olabilir? Şimdi o sizin sonuçta bir kurtarıcınız gibi evinize geliyor, tadilat yapıyor. Hele biraz da size görüntüsü de böyle görsel olarak da hoşunuza giden biri ise her gün görmeye ya da böyle her hafta görmeye başladığınız için bir yakınlık duyabilirsiniz. Ama burada önemli olan, tabii ben hep şunu söylüyorum. İlk adımı genelde erkeğin atmasını isterim ben. Çünkü o zaman gerçekten daha kıymetli oluyorsunuz ve sizin için, sizi elde etmek için bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyor. Yani bu sizin iş yerinizde çalışan biri olabilir, eve gelen tadilat için gelen biri olabilir. Yani belki orada bir sohbet açabilirsiniz. Ee,
Ne mesela, ne açacak? Tadilata neye geliyordur eve mesela?
hani ne zamandır bu işi yapıyorsunuz? <laughs>
<laughs>
Ne zamandır bu işi yapıyorsunuz?
Merhaba.
<laughs> Yani işte daha önce bir şey olduğunuzu ne kadar okudunuz falan. Yani böyle gündelik sorularla.
İşinizden memnun musunuz?
Evet, işinizden memnun musunuz işte gibi.
Gerçek mi? Böyle mi yapacak?
Evet, hani nasıl olsa evine gelmiş, tadilat yapıyor, güveniyor da evine alıyor demek ki adam. Hani nerede, kiminle çalışıyorsa
Canım, her tadilat yaptığımıza güvenmiyoruz ki evime, evimize alana. Güveniyor muyuz?
demek ki buna güveniyor. Belki yakında birinin bir tanıdığı olabilir.
Ha, tanıdığı olabilir.
Onunla ilgili sorular sorabilir. İşte çay içer misiniz, su içer misiniz gibi bir şeyler sorabilir. Evine gelmiş kişi.
Bir kek çırpayım mı?
<laughs> Ya zaten hani şimdi tabii burada şöyle bir dezavantaj var. Karşınızdaki kişi sizin evinize tadilata geldiği, çalışmak için geldiği için sizinle yakın bir temas kurmaya çekinebilir. Yani yanlış anlaşılmaktan korkar.
<laughs> Tabii ya, görev başında nihayetinde değil mi?
Görev başında. O yüzden oradaki sohbet kapısını sizin açmanız gerekir.
<laughs> Ay, sinir geldi, özür dilerim, çok affedersin ne olur yani.
<laughs> Görevi şey yapmamak lazım, kötüye kullanmamak lazım.
Kötüye kullanmamak ya.
O yüzden siz sohbet açıp, yani siz bir açık kapı göstermeden o kişinin size yakınlaşması zor olur. Normalde yoksa bir erkeğin bir kadına yanaşmak için adım atmasını daha çok isteriz ki orada elde etme sürecinde kadın değerli olsun diye. Çünkü biliyorsunuz kolay elde ettiğimiz hiçbir şeyin kıymeti olmuyor. Özellikle ilişkilerde erkek avcı olduğu için mutlaka elde etme süreci uzun olmalı, meşakkatli olmalı, yatırım yaparak, zaman ayırarak olmalı. Ama burada hani e, adamcağız, siz bir kapı açabilirsiniz sorularla.
Adam görev başında olduğu için anladım. Ne yersiniz, ne içersiniz?
Ne içersiniz, ne zamandır bu işi yapıyorsunuz, işte ne kadar güzel yapıyorsunuz da diyebilir.
Ne zaman başladınız?
<laughs> Ne güzel tadilat yapıyorsunuz.
<laughs> Çiviyi ne güzel çakıyorsun.
<laughs> Ne güzel. <laughs>
Ay bismillahirrahmanirrahim ya. <laughs>
Bak kalemin faydaları bu. Kalemle başlayınca gülme devam ediyor.
Ay bir şey söyleyeceğim. Benim çok kötü bir özelliğim var. Çok affedersiniz. Annem hatta bana çok kızar. Ben gülmeye <laughs> başladığım zaman kendimi durduramayanlardanım.
Ne güzel.
Yani yayın bile güzel değil ya. Olmadık yerlerde böyle kriz geliyor yani.
<laughs>
Çok affedersiniz. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Evet. İltifat edecek adama ve öyle başlayacak.
Evet.
Ee, kocam bana aldığı altınları işsiz kalınca bozdurdu. Şimdi işi var ama e, alamıyor. Kocam altınlarını nasıl aldırabilirim? <laughs> Soruyu da okuyamıyorum.
<laughs>
Hüseyin beni al beş dakika ekrandan. <laughs> beş dakika.
Şimdi bu altın meselesi, özellikle biz hep altınların kadına yatırım olduğunu, e, evlilikte işte evlenirken düğünde takılan e, <laughs> ya ben de
Özür dilerim. Gerçekten kriz geldi.
<laughs> evlilikte düğünde takılan takıların kadına ait olduğu, kadına bir güvence olduğu söyleniyor. Eğer kadın da çalışmıyorsa erkek o dönem çalışmadığı için e, evi geçindirmek için vermiştir mutlaka. Ama kadın e, o vadede çalışmamaya devam ediyorsa, erkek çalışmaya başladıysa kadın eşine şunu söyleyebilir: ben o altınlarla kendimi güvende hissediyordum. Yine zor zamanlarımız için yanımda tutmak istiyorum. O yüzden e, en azından teker teker hepsini bir anda alamayabilirsin ama küçük küçük sen bana para ver altın alamıyorsan ben onları biriktirip tekrar altınımızı alayım. Hem bizim için bir birikim olsun hem de ben kendimi güvende hissedeyim diyerek söylüyorsun. Yani bir anda hepsini alamaz ama küçük küçük siz istemeye başlayın. Hatta istiyorsanız altın değil direkt para isteyin. Siz biriktirip altın alın.
Evet. Nur ablacığım, görümcem o kadar dedikoducu bir kadın ki onunla bir daha görüşmek istemiyorum. Kocam da diyor ki o benim kardeşim. Kardeşimle görüşmezsen, ee, kardeşimle görüşmezse nasıl davranmalıyım diyor. Kocam da benim kardeşimle görüşmezse.
Ha, kardeşi o, o benimle kardeşimle görüşmezse. Şimdi burada tabii hep ben ilişkilerde şunun önemli olduğunu söylüyorum. Yani muhtemelen hayatımızda kendi annemizle bile tartışıyoruz, kendi kardeşimizle bile tartışıyoruz. Ama bu kişi sizin eşinizin kardeşi ya da eşinizin e, annesi olduğu zaman hayatınızdan çıkartabiliyor olmak e, çok daha kolaymış gibi geliyor. Ama aynı sizin kendi kardeşinizi, annenizi hayatınızdan çıkartamadığınız gibi eşiniz de bu durumu istemez ve eşiniz tabii ki şunu ister: benim eşim de görüşüyor olsun.
Tabii canım.
Şimdi dedikoducu biliyorsan ne yapacaksın? Ona göre davranacaksın. Yüzeysel konuşacaksın, başka insanlar hakkında konuşmayacaksın. Yemek tarifi konuşacaksın, gündelik şeylerden konuşacaksın. Ne sırrını vereceksin, ne başka bir şey anlatacaksın. Ama onunla iletişime devam etmelisin. Çünkü ben hep gördüğüm bu şekilde kayınvalideyle, kardeşlerle iletişimi kesen kişilerde sonrasında bir yerlerde mutlaka e, o erkeğin içinde bir defo bırakıyor ve e, onlar da sizi konuşmadığınız için daha çok size karşıt gelerek doldurmaya başlıyorlar ve bu erkeğin içinde bir yaraya yol açıyor.
Tabii. Hı hı.
O yüzden siz dedikoducu da olsa bir şey de olsa ona göre şeylerinizi al, anlatın, ona göre kendinizi kontrol edin ama iletişime devam edin. Küsmemek lazım, hemen iletişimi kesmemek lazım.
Bir de onun kardeşi yani.
Evet, yani siz nasıl kardeş, bak nasıl düşünüyor benim kardeşimle görüşmezse, ama orada adamın da hakkı onun kardeşiyle görüşmenizi istemesi. O yüzden böyle çok net, keskin sınırlar içinde olmuyor olmak lazım.
Şimdi bayramda e, kalbura bastıya yanlışlıkla şeker yerine tuz koyduğu için kocası tarafından dövülmüş.
Aa.
Ve kocam haklı mı diyor.
Şimdi e, yani ne için döver, dövmenin zaten haklı bir tarafı olamaz yani. Bir şey, biri size şiddet uyguluyorsa ne oluyorsa olsun hiçbir şekilde e, böyle bir haklılık yok.
Korkunç bir şey bu. Mesela siz kocanızın haklı olduğunu nereden, yani bu soruyu sormak bile ona bir nebze olsun paye vermektir değil mi?
Tabii. Şimdi ama çok kötü bir durum var. Maalesef erkekler, özellikle narsistik erkekler çok hatalı olsalar bile bir süre sonra sizi hatalı göstererek, sizi değersizleştirerek, hatta sizin de hatalı olduğunuza inandırmaya başlıyorlar. Bunlar manipülatör. Yani sen, ben evet herhalde gerçekten hata yaptım, bunu hak ettim demeye başlıyorsun.
Bir de yani bu mutfak işidir. Bugün tuz koyarsın, yarın şeker koyarsın, yetmi- e, yakarsın ya da pişmez yemek.
Ya olabilir, her insan hata yapıyor.
Yani bu hani
Bu şuna benziyor. Ya e, sofraya tuz koymadın, yok orası yemek tuzlu oldu diye o zaman size şiddet uygulasın. Şiddetin hiçbir haklı sebebi olamaz. Lütfen bu manipülatör, narsistik erkeklere dikkat edin. Her zaman haklı olduklarını düşünür, size de düşündürtmeye çalışırlar. Asla böyle bir durum yok. Eğer siz dik durur, haklı olmadığını söylemeye devam eder. Hatta bence lütfen sessiz kalmayın ve şikayetçi olun. O zaman görün bakalım kalbura bastığında tuz mu var yoksa şeker mi var, ne olmuş, sebebi neymiş dövmek için, o zaman görürüz. Böyle bir sebep olmaz. Dövmenin, şiddetin hiçbir sebebi olmaz.
evet. Zeynep Hanım demiş ki Nur Hanım, Esra Hanım'a Kınalı Ada'dan çok selam ve sevgiler. Onu çok seviyorum.
Çok sevgiler.
Bizlere verdiği bilgileri ilgiyle takip ediyorum demiş Zeynep Solist.
Aa, çok çok selamlar, çok öpüyorum sizleri. Kınalı Adaya selamlar.
Evet. Gider misin sıklıkla Kınalı Ada'ya?
Kınalı Adaya vallahi Büyük Adaya falan gidiyorum. Kınalı Adaya ne zamandır gitmedim.
Bütün adadan izleyen herkese selam olsun.
Çok sevgiler olsun.
Bu arada Antalya e, Kepez Kitap Fuarı'nda olacağız yedi Mayıs'ta. Antalya Kepez'e geliyoruz. Bilginiz olsun. Pazar günü işi olmayanlar, daha doğrusu vakti olanlar varsa kitap fuarında sizlerle buluşacağım. Şimdiden söyleyeyim, baktım şimdi gördüm, onu da paylaşmışlar.
Çok güzel Kepez.
Antalya'da olacağım ayın yedisinde. Güzel değil mi?
Güzel, çok güzel.
Evet, selam olsun Antalya'ya.
Selam olsun.
Evet sevgili Nur Hanım, ölümden çok korkuyorum ve bu korkumu yenmek için ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Psikoloğumuza sorar mısınız?
Hı hı. Şimdi ölüm korkusu e, özellikle aslında yaşlılıkta daha çok çıkan bir korku. Ama siz eğer bir sağlık probleminiz yoksa, Yaşınız daha çok ileri bir yaş değilse o zaman bu korku bizim hani gerçekten bir tehlike anında hissetmediğimiz bir korku oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada hep kendinize şunu hatırlatın. Sağlıklıyım, sağlık kontrollerimi yapıyorum. Dışarıdan olası gelebilecek tehditlere karşı kendimi korumaya alıyorum. Nedir bu? İşte arabaya bindiğinizde emniyet kemerini takmak, dikkat etmek, gece çok gece yarısı dışarılarda dolaşmamak gibi. Neyse artık dikkat etmeniz gereken. Kontrol edebileceğim için her şeyi yapıyorum ama kontrol edemediğim ve benim başıma bir şey gelirse, yolda yürürken saksı düşerse ya da Allah korusun kalp krizi geçirirsem, kontrol edemediğim bir şey olursa, hayatta kontrol edemeyeceğimiz şeyler için yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bunu kendinize tekrar tekrar hatırlatmanız gerekiyor. Orada e, ölüm hani bizim kontrol edemediğimiz bir şey ya bazen, çoğu zaman. O yüzden orada kontrol edemediğimiz şeyler bizi korkutuyor.
Çoğu zaman.
Ee, biz kontrol edebildiklerimize odaklanıp diğer tarafı akışa bırakmayı öğrenmemiz lazım. Kontrol et, sağlığına dikkat et, sağlıklı beslen, sporunu yap. Ondan sonra kendini koru, emniyet kemerini tak, işte dikkat et hayatına. Sonrası oluyorsa elinden geleni yap, gerisini akışa bırak, Allah'a bırak.
Elinden geleni yap, Allah'a bırak. Aslında bırakılması gereken en güzel mertebe yani. Hani e, ona bıraktığın zaman o kimsenin yanına bırakmıyor sana yapılanları.
Gerçekten öyle.
Yarına bırakıyor ama kimsenin yanında kalmıyor vallahi. O kadar güzel bir güç ki yani ona sığındığın zaman kimseye de ihtiyacın olmuyor. İnşallah bir an önce bu ölüm korkunuzu yenersiniz. Peki başka önereceğim bir şey var mı?
Evet. Mesela inançlı olmak çok iyi geliyor.
Ekstra?
Yani kendi insanın dini inançları doğrultusunda işte dualarını yapması, inancını yapması. Çünkü e, şunu bilmek istemiyor insan. Öleceğim, ben yok olacağım.
Evet.
Yani ama inancın olduğu zaman onu düşünmüyorsun. Sanki daha yeni bir e, durumun, yeni daha güzel şeylerin seni beklediğine de inanıyorsun. Eğer güzel davranırsan, güzel e, şeyler yaparsan diye.
Evet.
O yüzden e, inançlı olan insanların ölümden daha az korktuklarını görüyoruz. O inancınız doğrultusunda da bir şeyler yapabilir, hayata katkınız olur, yardımlar yaparsanız o ölümden inan korkmuyorsunuz o zaman.
Peki. on dokuz yaşındayım. Nur abla merak ediyorum. Size de sormak istiyorum. Psikoloğunuza da sormak istiyorum Esra Ezmeci'ye. Sizce ailemin istediği kişiyle mi yoksa aşık olduğum kişiyle mi evlenmeliyim?
Şimdi buradaki en önemli soru, aşık olduğunuz kişi neden ailenizin istemediği kişi? Burada hani aile belli ki aşık olduğu kişiyi aile istemiyor.
Aile niye istemez?
Ee, kızına veya denk olduğunu düşünmez.
Hı hı.
Eğitim durumları denk olmayabilir.
Ve o da doğrudur bence. Bilmiyorum, sen ne diyorsun?
Genelde evet. Yani ben o denkliklerin ne kadar evlilikte denklik olursa o kadar mutluluk olduğunu düşünüyorum.
Annem hep benim der ki davul bile dengi dengine.
Evet, o denklikler çok iyi hissediyorlar.
Ve anneler bunu anlıyorlar biliyor musun Esra?
Şimdi aşk zaten çok zor bir şey. Evlilik zaten çok zor bir şey. Şimdi bir de çok farklılıklar olup bir de farklı olduğunuz kişi sizinle hiç orta noktaya gelmekte e, böyle istemezse orta noktaya gelmek, sizi zorlarsa E, o zaman evlilik çok zorlaşıyor. Yani evlilikte maddi denklikler, eğitimsel denklikler, e, onun dışında aile faktörlerinde denklikler, kültürel denklikler çok önemli. Ne kadar denk o kadar iyi.
Peki bir şey soracağım ya, on dokuz yaşında ya şimdi evlenmesi gerekiyor mu hemen? Yani senin istediğini ailen istemiyor. Ailenin senin için istediği biri var.
Hı hı.
Sen istemiyorsun. Evlenmek zorunda mı?
Değil aslında, çok genç yaşı daha.
on dokuz yaşındasın daha yani.
Daha tanımaya fırsat vermesi lazım ama ben bu gençlerin evlilik isteğini de şöyle anlıyorum. Şimdi belli bir yaşa geldikten sonra evlenmeye karar vermek çok zor. O yaşlarda daha kolay e, karar veriyorsun.
E çünkü yani neden?
E çünkü deli cesareti oluyor, daha az tecrüben oluyor.
Deli cesareti oluyor. Ben bu adamı düzeltirsin, düzeltirim diyorsun.
Evet, düzeltirim diyorsun. Daha az tecrüben olduğu için de sanki evlilik daha kolay yürü, kolay yürüte, yürütülebilir bir şey gibi geliyor.
Sonra katlanmaya çalışıyorsun o ilişkiye.
Katlanmaya çalışıyorsun, düzeltirim diyorsun. Olsun, farklılıklarımız olsun, ben tolere ederim diyorsun. Ama hiç unutmayın, aşık olarak evlendiğiniz kişi, bence zaten aşık olarak evlenmeyin, onu da söyleyeceğim.
Ya.
Aşık olarak evlendiğiniz kişi, aşkınız azalmaya başladığı zaman onun her şeyini görmeye başlıyorsunuz. Çünkü aşkın gözü kördür.
Evet.
Gerçekleri göstermez size.
Ben aşık olarak evlenmiştim, boşandım.
Evet, yani gerçekleri görmeye başlayınca, çünkü aa diyorsun bu adam bunu çorabına atmış, işte dağınık, arkadaşlarıyla geziyor, işte atıyorum alkol kullanıyor, sorumsuz, iyice gözüne gelmeye başlıyor.
Görüyorsun çünkü sonra. Evet. Sorumsuz.
O yüzden aşk duygusu biraz geçecek. Bakacaksın gerçekten anlaşıyor muyum, anlaşamıyor muyum? O zaman karar vereceksin.
Ne mesela kriter ne olması gerekir evlilikte? Karşı cinste ne aramalıyız?
Mesela karşı cinsle hep öncelik, önceliğimiz şu, birbirine karşı saygın var mı? Mesela en ufak bir tartışmada saygısını bozuyorsa, senden çok çabuk vazgeçiyorsa, seni özellikle erkekler çok fazla cezalandırıyor, engelliyor, oradan buradan çıkarıyorsa e, o erkekle olunmaz. Bir soru sorulmuş, e, nasıl erkekle evleneyim? Ya da nasıl erkeğin gerçekten beni sevdiğini anlarım? Sensiz nefes alamaz erkek. Eğer seni gerçekten seven erkek sensiz kalmak istemez, sensiz nefes bile alamaz. Sen gittiğin zaman, senden ayrıldığı zaman nerede diye merak etmeye devam eder. Seni korumaya, kollamaya devam eder. Bakın gerçekten eril özellikleri yüksek bir erkek bunları yapar. Ama çok çabuk vazgeçenler, hemen başkasını bulmaya çalışanlar, ona buna dadananlar,
Ama o da yani çok şey değil mi Esra? Ya patolojik bir şey değil mi sensiz nefes alamamak?
nefes alamamak şu demek. Ee, seninle o kadar mutlu ki sen olmadığın zaman o eksiklik onu çok kötü hissettiriyor. Çünkü siz tamamlanmışsınız birlikte.
Hmm, sen varsan her şey tamam.
Sen varsan her şey güzel. Yani o birlikte, hani buddy deriz biz ona, hani böyle İngilizce söyler.
Sen yoksan her şey eksik.
Yani birbirinin e, böyle birlikte vakit geçirmekten hoşlar, tamamlayıcı.
Tamamlayıcısı.
Senin yapamadığın şeyde o destekçi olur. Hani e, birbirine yardımcı olursun. Onun kırılmasını istemezsin. Kırılacağı şeyi ondan önce engellersin.
Ya.
Hastayken yanında olursun.
Kırgın olsan bile birbirine onu önemsemeye devam edersin. Mesela küslükler de bir insanı tanımak için çok önemli. Küslüğünde çok agresif davranışlar gösteren, kavgada sertlik çıkaran, hemen bede, böyle ağır cezalar vermeye çalışan kişiler evlilikte bunun on katını yapabiliyor.
Ama zaten küsen erkek hiç sevmem yani.
Nazlı erkek, küsen erkek, engelleyen erkeklerden uzak durun.
Küsen erkek,
Bir de
küs, erkeğin küsmesi ne demek ya?
erkeğin küsmesi dişi olduğunu gösterir.
Erkek niye küser? Ne olduğunu?
Dişi olduğunu.
Aa.
Evet, yani dişi özellikleri fazla. Çünkü kırgınlık, kırılmak, e, nazlı olmak kadına yakışan, dişiye yakışan özelliklerdir. Eril erkek e, kızar, sinirlenir ama küsmez. Yani küsmek dişilik özelliği, o zaman o erkeğin dişilik özelliği yüksek demektir.
Hmm.
Dişi erkeği de hiç sev- sevilecek bir tarafı yok.
Öyle mi?
Küsen erkek çok itici değil mi?
Hayır, küsen erkek, yani erkeğin küsmesi nedir yani? Erkek adam küsmez.
Küsmesi. Naz yapıyor, küs yapıyor. Evin içinde üç ay konuşmayan erkek var ya.
Erkek adam ağlar ama küsmez.
Küsmez. Ha, ağlar, kızar, tepinsin, işte sen ne yaptın desin, bağırsın.
<laughs>
Bunlar eril özellikler ama küsmek ona ait değil.
Ve aynı evde olup da küs kalanlar, yatağını ayıranlar, evli olup da aynı yatakta yatmayanlar, bu insan ruhu için ne büyük bir e, depresyon ve nasıl bir psikolojik baskı.
Çok ağır bir depresyon. Çok kötü bir şey. Düşünsene aynı evin içine giriyorsun. Canım demişsin. Senin de çok güzel bir sözün vardır. Ben çok severim. Canım demişsin, hem mahremini vermişsin. Her işte sıkıntısında yanında oluyorsun.
Tabii. Ha.
Adam evin içine giriyor, seninle konuşmuyor, sana dokunmuyor, seninle işte cinsellik yaşamıyor.
Hiç.
Ee, uzaklaşmalar oluyor ilişkilerde. Bu çok kötü bir şey. Evde oturuyorsun, adam böyle geliyor, sana ters ters bakıyor, gidiyor, öteki tarafı uca oturuyor.
Çok kötü. İlişki insanı güçlü kılıyor. İlişki insanı güzelleştiriyor. Sevgi, merhamet, şefkat kadını da erkeği de gerçekten besliyor. O yüzden böyle ilişkilerde olun ki hastalanmayın.
Besleyen bir şey.
Çünkü sevgisiz, merhametsiz, aşksız, hadi aşkı bir kenara bırakalım. Herkesin belki yaşayacağı bir duygu olmuyor ama sevgi ve merhamet olmadığı zaman
O ilişkiden hastalanıyor.
insan hastalanıyor. Yani ağacın susuz kalması gibi bir şey bu.
Tabii bir de bağlanma, sevilmek bizim en önemli ihtiyacımız. Mesela bebeklere bile yemeğini ver, suyunu, her şeyini ver. Eğer o bebeğe sarılmazsan, sevmezsen, e, onun korkulunun, kırgınlığına önem vermez, rahatlatmazsan o bebek bile gelişimini tamamlayamıyor.
Tabii.
Bir deney yapılmış, her şeyi verilmiş bebeğe. Yemekler verilmiş, şey verilmiş. Ta çok eski yıllarda yapılan bir deney bu. Ve sevilmeyen bebekler hastalanıp ölmeye başlamışlar.
Ay o çiçek bile. Anneme dedim ki geçenlerde ya senin bu orkideleri, annemin orkideleri coşmuş böyle. Anne dedim bu orkidelerine ne yapıyorsun dedim. Ben onları sevgiyle besliyorum dedi. Hadi canım falan yapıyorum yani böyle. Ama gerçekten baktım dökerken bile ay canlarım benim her rengiyle aynı konuşuyor falan. Yani sevgi dili oluşturmak lazım çiftler arasında.
Çok önemli.